Rakı sofrasında sevgili dostum, geçen sene kaybettiğimiz Ümit Saraslan, ulan dedi, bu Abdülkadir ne anlama geliyor dedi. Valla dedim, Abdül kulu, Kadir de Tanrı anlamına geliyormuş. Bunca yıl dedi kulluk yaptın ya dedi, artık Tanrılığını ilan et dedi. Ben de <laughs> Abdül'ü attım artık. A. Kadir Paksoy. Fakat beni şeyle karıştırıyorlar. Nazım'ın arkadaşı A. Kadir'le karıştırıyorlar. Fransa'da bir antoloji yayınlandı. Türk şiirleri antolojisi, Türk şairleri. Orada benim adım da A ile başladığı için en başa beni koymuşlar. Ve mektuplar aldım. Yani siz ki diyor Nazım'ın arkadaşı A. Kadir filan. Ben de hiç bozuntuya vermedim. Hiç şey yapıyorum ya. Onun için böyle şeyleri önemsemiyorum. Benimle aynı adı taşıyan Abdülkadir Budak diye bir arkadaşım var Ankara'da. O çok önemsiyor. Aman diyor, beni şuradan Abdülkadir şeyle söyleyin, Kasabalı Lorca Bulut'la karıştırmışlar.
Bulut, Bulut.
Ya olur mu böyle?
Abdülkadir Bulut.
Ya bu ne olacak yani 50 yıl sonra, 100 yıl sonra kim nasıl Karacaoğlan'ın değil mi? Bir sürü Karacaoğlan varsa şiirler. Öyle bunları hiç önemsemiyorum. A. Kadir Paksoy. Ama söylemesi biraz ne derseniz deyin yani. Abdülkadir deyin, A. Kadir deyin. Önemli değil. Haydar'la biz 80'li yıllardan, 86'da ben Yeni Şiir diye bir dergi çıkarıyordum. Ben 31 yaşındaydım. Evin bu odasını yapmıştık. Hatta Ayko adına çıkar. Ben Ankara'ya tayin olunca, emekli tarih öğretmeniyim ben. Ankara'ya tayin olunca AYKO'nun Ankara Yayın Üretim Kooperatifi. Gülten Akın da zaten bizim onur kurulu üyemizdi. Biz yönetim kurulunda görev aldım. Adına, Ayko adına bir dergi çıkarmaya karar verdik. O yılda Behice Boran öldü. Ben de Behice Boran'ı dedim kapağa koyacağız. Bir arkadaş da olmaz dediler ya, bu Behice Boran şair değil, yazar değil. Ya dedim, Walt Whitman'ın çimen yapraklarını çevirmiş bir kadıncağız. Anlaşamadık. Ben evde çıkarıyorum o zaman dergiyi dedim. Eve gittik, evin bir odası şey oldu. Ama haftada bir birinci şube basıyordu tabii evimizi. O dergiyi çıkarırken Haydar için de bir özel sayı yapmıştım. Oradan bir dostluğumuz var. Ben ona Haydar Baba diyorum. Tabii ki bu Bektaşi babası anlamında. Mafya babası falan anlamında değil. O da bana Kadir Aptal diyor. Bir iki tane şiir yazdım. Sonra halk şiiri şeyinde heceyle yazdım. Sonunu Kadir Aptal'la bitirdim. O nedenle Kadir Aptal diyor. Aslında özeniyorum. Hani Bedri Rahmi Eyüboğlu diyor ya, ne zaman bir halk türküsü dinlesem şairlerinden utanırım diye. Ben de şimdi sizin aranızda ya keşke Kadir Aptal diye, bundan sonra Kadir Aptal diye yazsam mı diye düşünüyorum. Bütün yani toplu şiirleri çıkardım. Noktayı koydum. 70 yaşındayım artık.
Yani şiir şeyini, çeviriyle uğraşıyorum. Fransızların bir deyimi var, mizantrop. İnsana yabancı anlamında. Tahsin Saraç bunu şey diye çevirmiş, ürkürük diye çevirmiş. Sabah bir saat yürüyorum, ondan sonra masanın üstünde 3 tane Fransızcadan Türkçe'ye, 3 tane Türkçeden Fransızca'ya sözlük var. Öyle şimdi adım çevirmene çıktı, epey kitap da çevirdim de. Şimdi yeni bir tane çıktı. Bu bağnazlığı filan eleştiren 1752'de Fransız parlamentosunun kararıyla bir kitap yakılıyor. Système de la Nature, doğanın düzeni diye çevirdim bunu. Daha yeni çıktı. Bir hafta 10 gün oldu. Ama kitap çok getiremedim çünkü kitabın üst fiyatı 700 küsür lira. 500 küsür sayfa <laughs> büyük boy çıkarmışlar. Bana da 5 tane telif hakkı, 3 kuruş bir şeye çevirmen parası alıyorum. Ama öbür şiir kitaplarımı parasız basıp bana 100 tane kitap veriyorlar. Çıktı şey demedim. Neyse çevirmenlik şey filan böyle. Aleviliğe gelince Hacı Bektaş Destanı'nın şairiyim ya ben. Geçen ya bir hızlı tren bileti alacaktım. Adı oradan şey sordu, adınız dedi, Abdülkadir Paksoy. Yandan bir tane, ha Hacı Bektaş Destanı'nın şairi mi dedi. Ben ya evet biraz daha onunla YouTube bir şey Murat Kara adlı bir ses şeyi, sesli kitap seslendiricisi bir arkadaş izin istedik, seslendirdi. YouTube'a girdiğinizde dinleyebilirsiniz. Kitabı getiren yok elimde. İlk baskısını Hacı Bektaş Belediyesi yapmıştı. Sonra başka yayın evlerinde filan da çıktı. 5 baskı yaptı. Ama benim Kadir Bey tarihi toplu şiirlerim var. Getirdim onu. Onun içinde yer alıyor. Benim eşim Alevi. Onda çocukluktan beri Alevilere karşı bir sempatim var. Ben Malatya'nın Darende ilçesindenim. Yani bir Yezid memleketi. Bir iki şey köyü var ama köken olarak da Sünniyiz zaten. Bir sosyalist olarak evlendik. Fakat bir gün benim kız ortaokula giderken eve heyecanla geldi. Baba biz Alevi miyiz, Sünni miyiz dedi. Hiç konuşmadık ki biz de evde Alevilik, Sünnilik falan konuşmadık. Annesi mutfakta bağırıyor. Aleviyiz, Aleviyiz diyor. <laughs> Bana baktı. Ben de o sırada işte bu İlhan Selçuk'tan bir fıkra dinlemiştim. Onu anlattı. Fıkra şöyle. Kadının biri söylüyor. İmam cemaate soruyor. Ya bu diyor Hristiyan mı, Müslüman mı, Alevi mi, Sünni mi? Bir tane bilen çıkmıyor. O zaman diyor ben bu gece diyor istihareye yatayım. Gördüğüm rüyaya göre bu kadını defnederiz diyor. Yatıyor. Rüyasında önce Hazreti Muhammed'i görüyor. Diyor ki yani peygamberim diyor böyle böyle bir bakın bakalım ümmeti Muhammed'in defterinde kaydı var mı? Bakıyor yok. Sen diyor şeye git. İsa'ya git. İsa'ya gidiyor, orada da yok. Musa'ya gidiyor, orada da yok. Fıkra bu ya. Çaresiz Allah'ın huzuruna çıkıyor. Allah'ım diyor böyle böyle diyor bir kadın öldü ama bunun ne Hristiyan, ne Müslüman, ne Alevi, ne Sünni olduğunu bilmiyoruz. Nasıl defnedeceğiz bunu? Onu diyor merkeze bağlı diye defnedeceksiniz diyor.
Allah'ım diyeyim, şey nedir? Merkeze bana bağlı. Ulan bana bağlı. <laughs> Ben de benim kıza dedim, kızım bak sana dedim Alevi misin, Sünni misin diye sorarlar. Ben merkeze bağlıyım. <laughs> Neyse ben de bir şiir okuyarak bağlayayım şeyi. Şimdi ben toplu şiirlerimi ya ne ad koyayım diye benim en çok beğenilen iki tane şiirim var. Ruhu şad olsun şey bizim Behçet Aysan sanat kurumunda 93'te bu Sivas katliamı olmadan bir süre önceydi. Benim adıma bir toplantı düzenlendi. O da konuşmacıydı. Bu Paksoy'dan dedi bir şiir kalırsa dedi, o da dedi Kadir Bey tarihi dedi. O kızıma yazdığım bir şiir. O ezberimde yani yarım yamalak yanlış okuyabilirim. Onu ciltin birisini Kadir Bey tarihi, öbürü de Hayatta Beni En Çok Anam Sevdi. Anama yazdığım bir şiir. O şiiri okuyarak ben de şey... Ha bu arada Sadık Güvenç'tiniz değil mi? Şimdi Ankara'dan Davut Köksoy arkadaşım size özellikle selam söylememi söyledi. Onu da unutmadan söyleyeyim. Hayatta beni en çok anam sevdi. Bilemem ben Can Baba'nın dediği gibi hayatta en çok kimi sevdiğimi. Ama bilirim adım gibi hayatta beni en çok kimin sevdiğini. 7-8 yaşında ya vardım ya yoktum. Ama bugün gibi anımsıyorum. Yine babamla kavga etmişti anam. Kapıyı çekip çıkmıştı. Ben durur muyum? Ben de ardından. Böyle zamanlarda anam ırmak kıyısına, bizim Tohma'ya gider, bir ağacın altına oturur, ağlar, ağlar, sonra dönerdi eve. Ben de ardından. Ama o gün yanılmıştım. Oturmadı bir ağacın altına anam. Ağlamadı da. Yürüyüp girdi ırmağa. Ben durur muyum? Ben de ardından. Yarı beline kadar girmişti ırmağa anam. Benimse omzumdan aşıyordu sular. Irmağın ortasında Azrail'in korosu ölümü öven bir şarkıya başlamıştı. Anam nasılsa durdu. Bir bana baktı, bir ırmağa. Bir bana baktı, bir ırmağa. Sonra ansızın geri dönüp elimden tuttu, birlikte çıktık ırmaktan. Anam elimi tutunca susmuştu Azrail'in korosu. Onun yerine su perileri kıyıda yaşamı kutsayan bir türküye başlamıştı. İşte o gün anladım hayatta beni en çok anamın sevdiğini. Çünkü o bırakıp ölümün sıcak elini benim üşüyen elimi tutmuştu. Şimdi diyorlar ki benim için takmıyor Azrail'e. En derin yerine giriyor ırmakların. Ben de diyorum ki onlara ne olur yadsımayın beni. Yok artık ardından gideceğim kadın. Hayatta beni en çok anam sevdi.